Bizim için önemli olan nokta günümüze geldiğimizde bu insan hakları anlayışı artık günümüzde devletlerin bir meşruiyet aracı haline gelmiş durumda. Yani uluslararası bu insan hakları ile ilgili sözleşmelere devletler kendi uluslararası hukukta meşruiyetlerini korumak için taraf oluyorlar. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti olarak uluslararası camiada kendimizi işte meşru bir zemine oturtmak için uluslararası bir takım insan hakları sözleşmelerine taraf olmak zorundayız. Tabii bu da İslam'da insan hakları çalışmaları açısından çok önemli. Çünkü şu an günümüze geldiğimizde işte bu Soğuk Savaş döneminde 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bir komünizm ve liberalizm, kapitalizm karşılaşması vardı. Tabii bu şeyin yıkılmasıyla, komünizmin yıkılmasıyla kapitalist anlayış ve liberal anlayış insan hakları anlayışında tamamen hakim olmuş durumda. Ve işte şöyle bir şu an günümüzde de durum var. Bu kapitalist düzenin ve liberal düzenin günümüzde kendisine bir antitez olarak İslam'ı komünizmin yerine koyduğunu görüyoruz. Ve kendisini işte burada yeniden üretmek için karşısında İslam'ı ve İslam'ı dönüştürmeye, işte ılımlı İslam söylemleri ya da işte böyle bir gecede ortaya çıkan terörist gruplar, onların üzerinden yapılan propagandalar. Aslında baktığımız zaman böyle Müslüman devletleri ve Müslüman milletleri belli bir insan hakları anlayışına kabullendirmeye yönelik bir çalışma var. Bunun karşısında ama İslam hukuku ve İslam insan haklarına karşı ne demiştir diye global anlamda uluslararası örgütler nezdinde çok fazla çalışmamız yok maalesef. Ve şu an günümüzde hukuki olarak konuşuyorum. İşte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatları var. Aynen kelimesi kelimesine şöyle söylüyor. İslam demokrasinin zıttıdır. Şeriat insan haklarının antitezidir. İşte bu şeyle ilgili Türkiye'de Refah Partisi kapatma davasının Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giden bir kararı var. Orayı incelerseniz daha ayrıntısını görürsünüz. Ama şu an günümüzde insan hakları dediğimiz zaman Müslümanlık, İslamiyet insan haklarının zıttıdır diye bir görüş var. Bunun yıkılması lazım. Aksi halde şu an bütün dünya devletleri global olarak bu uluslararası sistemlerde dayatılan insan hakları görüşlerine uymak zorunda. Biz Avrupa Komisyonu'nun Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf bir ülkeyiz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği içtihatlar bizim iç hukukumuzda Anayasa Mahkemesi tarafından doğrudan doğruya uygulanıyor.
Bundan kaçmaya şansınız yok. Ben bunu uygulamıyorum diyemezsiniz. Uluslararası realiteye aykırı. Peki ne yapmak lazım? İşte insan haklarının içeriğini İslamiyet'in de anlayışına göre bizim de bazı söylediklerimiz, söyleyebileceğimiz şeylerin olması lazım. Biz de kendimize göre bunun içini doldurabilmemiz lazım. Şu anki insan haklarının içeriği tamamen liberal anlayışla doldurulmuş şekilde ve liberal anlayış kendisini tamamen şu an İslam'ın karşısında konumlamış durumda.